Hani şu piyasaların efsane isimleri var ya, en tepedeki traderlar. Onların başarısının arkasında böyle sihirli, gizli bir formül falan olduğunu mu düşünüyorsunuz? Aslında hiç de öyle değil. Olay tamamen öğrenilebilir bir zihniyet ve çelik gibi bir disiplin. İşte bugün Jack Schwager'in o meşhur Borsa Sihirbazları kitabına dalıp bu efsanelerin sırlarını hep birlikte çözeceğiz. Peki bu adamları, yani dünyanın en büyük traderlarını bizden, sıradan yatırımcılardan ayıran şey tam olarak ne? Hangi zihniyet, hangi disiplin onları bu kadar başarılı yapıyor? İşte bu sihirbazların o meşhur sırrı ne? Gelin hep beraber bu işin derinliğine inelim. Bakın, bu sözler kitabın yazarının ta kendisinden geliyor. Düşünün, işe 8.000 dolarla başlıyor, kaybediyor. Bir 8.000 daha koyuyor, o da gidiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Zirveye giden yol güllük gülistanlık değil. En iyiler bile, evet en iyiler bile işe büyük hatalar yaparak para kaybederek başlıyor. Yani aslında hepimiz için bir umut var. Bu başarı öyle ulaşılmaz bir şey değil. Peki yol haritamız ne? Önce sihirbazların ardındaki gerçeği konuşacağız. Sonra onların asla taviz vermediği üç temel kurala bakacağız. Sermayeyi korumak, zihniyete hakim olmak ve yönteme güvenmek. En sonda da hepimiz için çıkarılacak dersleri özetleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk kural, belki de en önemlisi, sermayenizi korumak. Neden en iyi hücum iyi bir savunmadır? İşte bunu konuşacağız. Başarının sırrı burada başlıyor. Kazanmaya değil, kaybetmemeye odaklanmak. Bu neredeyse takıntılı bir zihniyet.
İşte o temel zihniyet farkı tam olarak burada ortaya çıkıyor. Ortalama bir yatırımcı ne sorar? Ne kadar kazanabilirim? Peki bir sihirbaz ne sorar? En fazla ne kadar kaybedebilirim? Bakın, bütün oyun burada değişiyor. Efsanevi trader Paul Tudor Jones'un da dediği gibi her şey en başından risk kontrolüyle ilgili. Odak noktası kazanmak değil, kaybetmemek.
Paul Tudor Jones bunu o kadar güzel özetliyor ki, para kazanmaya değil, sahip olduğunuzu korumaya odaklanın. Bu kadar net. Onların dünyasında birinci kural, oyunda kalmak, hayatta kalmak, kazanmaktan her zaman ama her zaman önce gelir. Şimdi bakın, bu ekranda gördükleriniz öyle ya belki şöyle yapsak iyi olur gibi tavsiyeler değil. Hayır, hayır. Bunlar demir gibi pazarlığa kapalı, katı kurallar. William O'Neil diyor ki, her zararı %7'de kes, istisnasız. Paul Tudor Jones ekliyor, bir pozisyon seni rahatsız mı ediyor? Düşünme, çık gitsin. Michael Marcus'ın kuralı daha da net, 10 milyon dolar kaybetmektense 2,5 milyon dolar zararla hemen çıkmak daha iyidir. Bunlar bu adamların kariyerlerini üzerine inşa ettiği temel taşlar.
Tamam, ilk kuralı anladık. Sermayeyi koru. Şimdi geldik ikinci ve belki de en zorlu alana. Zihniyetinize hakim olmak. Yani egonuzu kapıda bırakmak. Çünkü asıl savaş piyasayla falan değil, kendi beynimizin içinde dönüyor.
Marty Schwartz'ın şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Başarım diyor, kazanma tutkumun haklı olma tutkumdan daha büyük hale geldiği zaman geldi. Bu ne demek? Yani ben haklı çıkacağım inadını bıraktığınız an kazanmaya başlıyorsunuz. Sizin göreviniz piyasanın ne yapacağını tahmin etmek değil, piyasa ne yaparsa yapsın ona doğru tepki vermek. Ve işte o egonun en tehlikeli olduğu an, aşırı güven. Marty Schwartz çok ilginç bir şey fark etmiş. En büyük kayıpları her zaman en büyük kazançlarından hemen sonra geliyormuş. Bu çok net bir uyarı, değil mi? Kibre kapıldığınız an, en zirvedeyken aslında en savunmasız olduğunuz andır. Çünkü gardınızı tam da o zaman indirirsiniz. Peki bir sihirbaz kaybettiğinde ne yapar? Panikler mi? Hayır. İşte onların süreci. 1. Pozisyondan hemen çıkar. Kanamayı anında durdurur. 2. Hatayı analiz eder. Ama duygusallaşmadan, soğukkanlılıkla. Nerede yanlış yaptım diye sorar. 3. Dersi öğrenir. O hatayı bir daha asla tekrarlamamak için beynine kazır. Ve 4. En önemlisi, bir süre uzak durur. Sakinleşene, yeniden objektif olana kadar tek bir işlem bile yapmaz. Gördüğünüz gibi kayıp bir felaket değil, bir öğrenme fırsatı.
Sermayeyi koruduk, egoyu kontrol altına aldık. Sıra geldi üçüncü kurala. Yönteminize güvenmek. Bakın, burada sihirli, herkes için geçerli tek bir kutsal kase yok. Olay tamamen disiplinde bitiyor. Bu konuyu anlamak için birbirine taban tabana zıt iki efsaneye bakalım. William O'Neil ve Michael Steinhardt. Felsefeleri tamamen farklı. O'Neil, piyasada yükselen, lider hisseleri bulmaya çalışır. Steinhardt ise tam tersi. Piyasanın yanlış anladığı, değeri bilinmeyen hisseleri arar. Biri güçlü olanı alırken, diğeri tamamen aykırı, muhalif bir yol izler.
Mesela William O'Neill'in meşhur John Slam diye bir sistemi var. Bu sistem güçlü çeyrek karları, yıllık büyüme, piyasa liderliği gibi somut verilere bakar. Yani amacı zaten iyi giden, süperstar olma potansiyeli taşıyan hisseleri erkenden tespit etmek. Tamamen verilere dayalı, yapılandırılmış bir yaklaşım.
Steinhardt'ın olayı ise değişik algılar kavramı. Yani derin bir analiz yapıp piyasadaki genel kanının tam tersi bir sonuca varmak. Onun bütün olayı herkes yanılırken haklı çıkmak. Gözden kaçan, kimsenin fark etmediği fırsatları bulup çıkarmak.
Peki bu iki zıt yöntemin ortak noktası ne? İşte en can alıcı nokta bu. Anahtar olan şey yöntemin kendisi değil. Anahtar, seçtiğin yöntemi sarsılmaz bir disiplinle takip etmektir. O'Neil da Steinhardt da kendi sistemlerine ölümüne sadık. Demek ki sırf formülde değil, o formülü uygulama disiplininde.
Peki, tüm bunları toparlarsak bizim için çıkarılacak ders ne? Trading başarısının o üç temel direği neymiş bir özetleyelim.
İşte sihirbazların anayasası bu üç maddeden oluşuyor. Birincisi, her şeyden önce riski kontrol et. İlk işin oyunda kalmak, hayatta kalmak. İkincisi, egonu sonuçlardan ayır, ben haklıyım inadı yüzünden para kaybetme. Ve üçüncüsü, kendine bir yöntem geliştir ve ne olursa olsun onu takip et. Bir avantaj bul ve onu disiplinle uygula. İşte ortalama bir yatırımcıyla bir piyasa sihirbazı arasındaki fark tam olarak bu üç kuralda yatıyor.
Eğer bu yola yeni başlıyorsanız, Richard Dennis'in şu tavsiyesi kulağınıza küpe olsun. Küçük işlem yapın. Neden? Çünkü bu diyor kariyerinizdeki en kötü olacağınız dönem. Çok dürüstçe, değil mi? Hatalarınızdan ders alın. Yani başlangıçtaki hedefiniz zengin olmak değil, öğrenmek ve en önemlisi oyunda kalabilmek.
Bitirirken size düşünmeniz için bir soru bırakmak istiyorum. Bu prensipler, yani riski yönetmek, egoyu kontrol etmek ve bir metoda sadık kalmak, evet, piyasalarda servetler yaratıyor. Peki ya hayatınızın başka hangi alanlarında işe yarayabilir? Kariyerinizde, ilişkilerinizde. Bunu sadece bir yatırım stratejisi olarak değil de daha disiplinli ve mantıklı kararlar almak için evrensel bir rehber olarak düşünün. Sonuçlar sizi gerçekten şaşırtabilir.